Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ama bir saatte oyunu bitirmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Bu arada artık abone olanların adını açıklamada belirtiyorum. Ya daha doğrusu isimlerini okuyorum. Hadi siz de hemen abone olup like atın ve isminizi okuyayım. Bu arada önceden abone olanlar da ben aboneyim ya, yorumlara aboneyim yazsın, onların ismini de okuyayım. Tamam, hemen bu kadar yeter. Tamam, şöyle kırdık. Hemen bir crafting table yapalım. Bir de çubuk. Hemen crafting table'ı yerleştirdik. Tamam. Şunu hemen kıralım. Tamam, hemen gidelim. Hemen şöyle koşalım. Bir sürü ayak olanı var. Birini kırsam şu anda ölüm şansım var. Ne garip bir dağ ya. Oh, köy evini gördünüz mü? Hayatımda gördüğüm en garip köy evi odası köy. Bu kadar küçük bir dağda ne köy ya? Hayatımda ilk defa böyle bir dağda köy görüyorum. Hadi hemen çıkalım. Buradaymış köy. Şimdi bayağı iyi bir köye benziyor ama. Şekilli falan güzel yere yapmışlar köyü. Burada sandık var mı? Yok, geç. Bizim işimiz o iki diye. Golem de var. Seni öldüreceğim, merak etme. Tamam, şöyle hemen. Orada ne vardı? Burası hayvan yeri ama hayvan yok. Kaçmışlar. İsyan etmiş hayvanlar. Denizin altında bir tek ben mi görüyorum? Orada bir şey var. Hiç gitmeyeceğim ya. Minecraft'ta denizden nefret ediyorum. Of ustam. Bak, emeğinin hakkını veriyorsun ama yapacak bir şey yok. Hadi hayırlı işler. Bu arada çok iyi ya. Balık. Burada balık var. Şu suyun altına bakmak istiyorum. Çok iyi bir yer bulmuş. Nasıl yaptın? Abi burayı nasıl yaptın? Bu bir de Bu köyde çok inat olduk. Maalesef köyün sonu. Tamam, köyde baktık. Bir de şuradaki eve bakmak istiyorum. Çok iyi iyi yere yapmışlar evi. Oğlum hangi köylüleri aklıma geliyor? Bir de altına yapmış, sırf altına. Tamam, şöyle hemen. Tamam, şöyle. Uf be, bir şurayı düzleyelim. Tamam, çok mu? Vallahi iyi çıktı ama kötü de değil açıkçası. Ama çok da iyi değil yani. Beğenmedim. Bir tek şu altınlar gözümü çekti. Altından da hiçbir şey gelmez. Yani bu köyde de başarısız olduk. Burada da yol var. Tamam. Orada bir köy daha mı var, ben mi öyle görüyorum? Bu arada bir saatte bitirme işi yalan oldu ama bir videoya sığdıramayacağım için işte 4 videoda yapacağım. 15 dakika 15 dakika. Bu arada şu anda çok kötü ilerliyoruz. Yalanım yok, yalanım var. Diyeceğim de yok yalanım falan. Acayip kötü iler... Tam köy. Bak vallahi kurtuluşum bu köyden. Hadi hadi ya. Oradan bak. Sürüye bakın. Lan! Lan uzak dur. O yüzüşe bak bana doğru.
Tamam, bıraktılar peşimi. Doğru yöne gidiyoruz. Evet tamam. Şurada da köy var, burada da tamam. Aa, Yunuslar. Yunus'tu değil mi? Evet Yunus. Şimdi vursam ne olur? Hiç vurmak istemiyorum Yunus. Tapınak falan bulsak çok iyi olacak da. İşte tapınak yok. Beni bekle köy, köy, köy. Bir yerden demiri bulsak. Bu ara inşallah demirci mekanı vardır. Tamam, şöyle hemen havuç bayağı bir doyuruyor. Tamam. Minecraft'ta size önerim ekmek ve havuç yiyin. Ben hiç öldürmeyeceğim ya. Yatağa ihtiyacım yok. Yatak yapmak gibi bir niyetim yok benim şu anda. Amaç oyunu bitirmek. Aa vallahi demirci evi var. Tamam şöyle gidelim. Hemen. Tık tık umurumda değil, tamam. Girdik içeri. Uf be. Çok iyi çok iyi. Tamam çok iyi değil de neyse bunlar da idare edeceğiz yani. Belki at falan görürsem en az, ama ne, hiçbir işe yaramaz ki. Eğerim yok. Eğer de bulsaydık efsane olurdu. Böyle de takar giderdik. Ustam insan bir eğer koyar. Oo domuzcuk. Yürü git kardeşim, sana al. Nasıl bir tip? Arkadaşlar köylerin tipi neden böyle? Bu arada yine söylüyorum. Abone olup like atın videolarda sizin de isminiz. Vallahi eğer bulduk, sizin de isminiz görürsün. Eğer bulduk vallahi, tamam. Şimdi bir et diyorum ya. At sahiplenebiliriz. Ben ne kadar açgözlü bir insan oldum. Tamam. Şöyle gidelim şimdi. Ya bu evleri biliyorum. Çok kötü bu evler ya.
Çok kötü dedim, sandık çok sanıyordum ben. Genelde bu evlerde sandık çıkmıyor. Neyse bu sandığa bir şey demeyeceğim çünkü benim bir aylık değil ya. Bu Steve hemen karnı gurulduyor. Nasıl bir şey yapmışlar. Baştaki gibi bunun yaratık olması gerekiyordu bence. En mantıklısı o yani. Tamam şöyle gidelim. Kazmalar elimiz. Ben de kazmalar diyorum işte. Baltam yok. Aa, uf be. Bu arada tahta set yapabiliriz. Çok iyi oldu ha. Zaten ekmek falan bol kese geliyor. Kazma ve kılıç da bulduk. Demire ihtiyacımız yok artık. Ya balta zaten şeyden de taştan da yapabilirim. O kadar önemli bir ayrıntı değil de. Kılıç da hadi ama kazma çok önemli. Yani eğer 3 tane demiriniz varsa kılıç yapmayın. Direkt kazma yapın işte, balta falan yapmayın. Size önerim ama siz bilirsiniz. Tamam, bugün de bu köyden kurtulduk. O sırada köylüler. Hayırdır? Pusula bul. Ama bayağı zengin bir köymüş. Neyse, mutlu oldum. Yatak yok ya, boşuna geldim. Yok, burada da yatak yok. Siz ne yataksız bir köysünüz, fakirler siz. Allah'tan iki zengin dedik. Creeper abi, Creeper abi.
Şu anda dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var.
Ulan Creeper.
Şu anda dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var.
Hazır, hazır. Kaç, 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 kaç. Oh tamam. Aa, çok kötü oldum. Tamam, köylüymüş. Kalk abi, teşekkürler.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Tamam, şimdi şöyle. Hemen gidelim. Uf, bu ata bayağı ısındım. Evet, tamam. Lan. 3 zümrüt neredesin kardeşim? 3 zümrütümü alırım, hayatını kurtarırım. Tamam şimdi. Bu zaten önemli bir şey değil. Şimdi elimizi boşaltalım. Tamam.
Tamam, şimdi yine oyun ayarlarına. Tamam, şimdi binebiliriz. Uf be, benim canım atım oldu bir anda. Bir anda, bir anda. Tamam, hadi gidelim. Ya sizin gibi köpek. Neyse, sıkıntı yok, tamam. Ya niye böyle yavaş kırıyoruz ya? Bu arada arkadaşlar bir anda video kendiliğinden kesilebilir. Kapanışı falan yapamayabilirim. Ondan korkuyorum işte. İnşallah 15 dakikaya kadar kesilmez. Uf be, de oğlum, de be oğlum. Tamamdır. Daha seninle neler yapacağız? Senin üstünde deneyler yapacağım. Şaka şaka. O sırada beni sırtından atan at. Ya lan vallahi attı sırtından. Sırtından atarsın dedik, sırtından attı beni. Ama tatlı sevdim bu atı da. Tuttum oğlum seni. Bir de elmas bulsak. Ya şurada bir köy daha bulursak çok iyi olur. Bu atların da hemen suya sokunca ses çıkarmaya yok lan. Nerede? Şunu suya sokmayayım da. Abi suyun berraklığına baksanıza. Lan. Ya korkuyorum ya, bunlar boğuluyor hemen. Biz gideriz ormana, orman. Şarkı bile lan. Azıcık sakin olmasın adamın. Atları kayıya bindirebiliyor muyduk? Hayır. Lan. Lan atım. Atım nerede? Lan oğlum. Ya şimdi biz seni nasıl kurtaracağız? Oğlum gel gel lan. Lan kimse atıma ben atımı karıştırdım.
Aa, kaç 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 kaç. Üzgünüm açık ya. Güzelim eğer falan da gitti ya. Ama bari zırhını alayım senin. İhtiyacım yok artık sana. Ya atçık neden benim boşmuş? He, iyi mi oldu atçık? Eğeri almıştık. Yok ya, eğeri de alamamışız. Yazık değil mi bana? <laughs> Git lan. Bir de bize artistlik yapıyor. <laughs> Lan bu köylüye cidden üzüldüm ama. Adam yapıyor, ben yiyorum. Of be sinir. Allah bereket versin abi, daha çoğunu görelim. Bak gör, gör demedim, görelim dedim. Çünkü bütün ekinleri ben alıyorum köyde. Ya Demirci abi yeni eşyalar koymuşsundur inşallah. Yoksa boş yok ya, koymamış. Tamam arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şimdi. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.